MİLAS SAKARYA ORTAOKULU TOPLANTI SALONU'NDA BEN OLSAYDIM TEMALI BAĞIMLILIKLA MÜCADELE ÇALIŞTAYI BAŞLADI. Çalıştayla ilgili bilgi veren halk sağlığı uzmanı şunları söyledi.
Madde bağımlılığı çalıştayı tüm Türkiye'de yapılmakta. Eş zamanlı olarak ilçemizde de başladı. Madde bağımlılığının alt başlıklarına bakacak olursak tütün, alkol, uyuşturucu madde ve davranışsal bağımlılık adı altında 4 bağımlılık türüne karşı tüm Türkiye'de çalıştay yapılmakta. Biz de sabah sunumlarımızı yaptık. Kaymakam Bey geldi, bir açılış konuşması yaptı. Daha sonra psikolog ve ben, psikolog arkadaşımız ve ben bir sunum yaptım. Şu anda her kurumdan gelen, işte müftülükten, milli eğitimden, ilçe sağlıktan, hastanelerden gelen arkadaşlar masalarda ilgili konuyla ilgili Ben Olsaydım projesi kapsamında çalıştaya destek veriyorlar. Buradan en son yarın bir raporlama yapacağız. Masalarda çıkan sonuçlar derlenip toplanacak. Daha sonra üst merciye bunlar iletilecek. Hani bağımlılıkla ilgili neler yapılabilirle ilgili beyin fırtınası yapılıyor şu anda masalarda. Daha sonra bunlar tüm Türkiye'de olduğu gibi bizim ilçemizden de yukarıya gönderilecek.
Yarın da devam edecek sanırım.
Evet, yarın öğlene kadar devam edilmesi, öğleden sonra da raporlamanın yapılmasını düşünüyoruz. Yani gayet başarılı bir şekilde biz <laughs> devam ettirdiğimizi düşünüyoruz. Hani bir eksik gedik yok. Katılım iyi. Masalardaki arkadaşlar yetkin, yani kendi alanlarında hani işte mesela emniyetten gelen arkadaş geldi. Uyuşturucuyla mücadele masasına mesela onu koyduk. Hani daha güzel fikirlere verebilir. Masalarda zaten rehberlik öğretmenlerimiz var. Sağlıkçı arkadaşlarımız var. Katılım güzel. Masaları gezdiğimizde de arkadaşlar gayet hani uyumlu bir çalışma içerisinde çalıştaya devam etmekteler. <laughs> Şu ana kadar biz masaları geziyoruz ama daha fikirleri okumadık. Yani onu yarın hani her masadan rehber öğretmenimiz bütün katılımcılara tek tek fikirleri söyleyecek. Böylece her masada ortaya çıkan fikri diğer masadakiler de öğrenmiş olacak. Onu yarın saat 10-11 gibi yapmayı planlıyoruz.
Çalıştaya katılanlarsa etkili ve güzel bir çalıştay olacağı görüşündeler.
Yoğun bir şekilde ne yapabiliriz onu düşünüyoruz, onu tartışıyoruz şu an. Çok güzel fikirler ortaya çıkıyor. Bakalım, devam ediyoruz. Teşekkür ederim.
Sorunu bu masada çözeceğiz inşallah. Yani gayet güzel gidiyor. Güzel fikirlerle karşılaşıyoruz. Değerlendiriyoruz. İnşallah çözümü bulacağız.
Güzel gidiyor, zevkli gidiyor. Güzel etkileşimler. Evet, aynen öyle. Daha da her şeyin artırılabileceğini düşünüyoruz.
Hocam şu an çok iyi gidiyor. Tütünle ilgili hani sigara nasıl bırakabilirim? Hani ben olsaydım. Şimdi herkesin hani düşünceleri ayrıdır. Hani herkesten farklı şeyler hani ortaya koyuyoruz. Hani bu tür şeyde çalışmalar yapıyoruz.
İyi gidiyor. Biz de katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Yani bakalım nasıl bir sonuç çıkacak.
Verimli gidiyor şu an. İyi gidiyor. Bakacağız, sonucunu göreceğiz. Teşekkür ederiz.
Güzel gidiyor. Biz de ben olsaydım diyerek işin içerisinde bulunup bir söz bildirme hakkımız olması bence çok güzel, çok anlamlı. O yüzden mutluyuz şu anda elimizden geleni.
Ve başarılı gidiyor. Herkes kendi fikirlerini bağımsız bir şekilde söyleyebildiğinden dolayı güzel bir çalışmanın çıkacağını düşünüyoruz.
Benim için de Milas'a bir katkımız olacağından dolayı, ondan dolayı sevinçliyim. Belki iyi bir fikir verebilir miyiz bilemiyorum ama burada beyin fırtınası yapıyoruz. İnşallah faydalı olacağını.
Güzel gidiyor. Fikirlerimizi sunmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı oluruz diye düşünüyorum.
Üretim biraz zor olsa da <laughs> güzel gidiyor. Aynen. Teşekkürler.
Toplumu bilinçlendirmeye yönelik hedefler belirliyoruz.
Evet, biraz daha kadın ve çocuk olunca işimiz biraz zorlaştı ama yine de güzel şeyler çıkıyor. Keyifli şu anda.